Banka kredisi çekilirken hem tüketicinin hem de bankanın mağdur olmaması için bir hayat sigortası yapılıyor. Belki biliyorsunuzdur. Bunun bir de bedeli var tabii. bin lirayla beş bin lira arasında değişen bir bedel. Peki ödenen bu parayı geri alabilmek mümkün mü? Artık mümkün. Bakın nasıl.
Aa, bu çok güzel bir haber.
Bankalardan kredi kullanırken yapılan hayat sigortasını tek tıkla geri alabilmek mümkün. Üstelik bankaya bile gitmeden e-Devlet'ten.
Öyle mi? Ha, iyi o zaman ya. Çok güzel. Sevindim vallahi.
Bankalar kredi kullandırdığı tüketiciye kredinin miktarına bakılmaksızın hayat sigortası yapıyor. Her iki tarafı da güvence altına alan hayat sigortası tüketicinin vefatı durumunda bankaya olan kredi borcunu kapatıyor. E-Devlet'te hizmete giren son uygulama tüketiciye yaşa ve sağlık durumuna göre primleri değişen hayat sigortası ücretini geri alma hakkı veriyor. Bu da bin ila beş bin lira bir tutar demek. Tek şart sigorta poliçesinin hala yürürlükte olması.
Ödemesi devam eden kredilerin hayat sigortası iadesini almak için öncelikle E-Devlet kapısına giriş yapmak gerekiyor. Hemen ardından sigortacılık ve özel emeklilik şikayet başvurusu oluşturmak için tıklamak ve karşımıza gelen ekranda yeni başvuru seçeneğine basmak yeterli oluyor.
Güzel bir şey. Vatandaş için iyi bir şey.
Hayat sigortası tutarı incelemelerin ardından başvuruda belirtilen banka hesabına iade ediliyor.
Vatandaşın faydasına bir şey. Yani yapanlardan Allah razı olsun.
Tüketicinin vefat etmesi durumunda ise kredi borcu mirasçılarına kalıyor.